Yüzündeki kaşındaki cımbızla kıl aldırırsa, yüzüne güzellik vermek için şekil değiştirirse lanetlenmiştir diyor. E, bunları yazan din adamları e, kendileri yani cilt bakımında herhangi bir e, zarar görmüyorlar. Ekranlardan ben takip ediyorum. Hakikaten kaşları, yanakları, elmacık kemikleri, kulakları gayet temiz. Kuaförlerin erkeklere ne kadar güzel muamele yaptığını hepimiz biliyoruz. Biz de kuaföre gidiyoruz. Fakat bunu kadına yasaklamak ve bunun arkasına Allah'ı, e, peygamberi koymak nasıl bir cesaret? Allah adına konuşmak, peygamber adına konuşmak nasıl bir cesaret? Kadını akrebe, yılana benzeten zihniyet annesinin kadın olduğunu unutuyor herhalde, değil mi? Kendi eşiymiş gibi konuşuyor, karısıymış gibi konuşuyor. Döverim, hapsederim, aç bırakırım, elbise giydirmem. Annesinin kadın olduğunu unutuyor maalesef.